Evet sevgili dostlar, kıymetli gençler. Geleceğin meslekleriyle ilgili dördüncü videomuzda karşınızdayız. Bugün size daha önce anlattığımız mesleklerde kaldığımız yerden yeni meslekleri tanıtmaya devam edeceğiz. Ee, bakalım bugün neler var masamızda. Evet, akıllı ulaşım mühendisliği, otonom araçlar, akıllı ulaşım, yapay zekanın yönlendirdiği bir ulaşım sistemi gelecekte insanların e, taşıma araçlarının sahibi olması özelliğini ortadan kaldırıyor gibi duruyor. Dolayısıyla bu alanda ihtisas yapan, bu alanda ulaşımı yönlendiren, ulaşıma şekil verebilen, ihtisas yapmış insanlara ihtiyaç var. Otonom araçlar gelecekte hayatımızın merkezinde olacak gibi duruyor. Bu da bize akıllı ulaşım sistemleri mühendisliğinin gelecekte popüler bir meslek olacağının işaretini veriyor. Dijital terzi, bir önceki videoda bahsetmiştim. Instagram'daki alışveriş sitesinin nasıl çalıştığıyla ilgili bir cümle söylemiştik. Evet, işte meslekler hani aşağı doğru indikçe uzmanlaşan, en dip noktada bile farklı bir mesleği ortaya çıkartan bir yeni döneme giriyoruz demiştim. Dijital terzi ne yapacak? Siz bir kıyafet almak istediğinizde e, dijital terziye e, başvuracaksınız. Beden ölçülerini, kıyafetinizin e, neyi alacağınızı seçeceksiniz. E, sanal bir manken üzerinde üç boyutlu olarak karşınıza istediğiniz kıyafeti e, giydirebileceksiniz, ölçülerine bakabileceksiniz, boyunu ölçeceksiniz. Yani e, sanki bir terzi dükkanında, eski deyimle söyleyeyim, gidip hani terzi bir amcamız bizim ölçülerimizi alırdı, böyle ölçer, kıyafeti tam üzerimize göre dikerdi. Bunun dijital olarak yapıldığı yeni bir meslek olarak düşünebiliriz. Ee, evet, şimdi meslekleri e, üçüncü, dördüncü videomuzdayız. Meslekleri anlatıyoruz. Artık e, biraz daha meslekleri böyle e, sizin deyiminizle söyleyeyim, e, uçuk hale getirelim. E, biraz daha e, ütopik demeyelim de biraz daha böyle sıra dışı mesleklere doğru e, geçiyoruz. Onlardan da size bahsetmek istiyorum. Belki yakın zamanda, hemen çok kısa bir zamanda gerçekleşmesi çok mümkün değil ama e, çok da uzak olmayan meslekler. Şimdiye kadar anlattıklarımızın birçoğu e, hayatımıza girdi. Belli bir noktada bu meslekler var. Bir kısmı da çok yakın zamanda gelme ihtimali çok yüksek. Ama bundan sonra bahsedeceğim mesleklerin özellikle biraz daha e, acaba sorusunu sizde canlandırabilir ama lütfen bunu unutmayın. Bunlar e, bir gün karşımıza meslek olarak çıkma potansiyeli olan meslekler. Nedir? E, Revivalist, yani e, gen teknolojisi o kadar ileri bir noktaya taşındı ki e, bilim artık soyu tükenen, risk altında olan türleri yeniden oluşturmak ve doğal ortamlarına entegre etmek için yeni bir çalışma başlattı. Belki de e, bundan yıllar önce, yüzyıllar, bin yıllar önce yaşayan bir canlının e, canlı bir hücresi, bir Vücudundaki bir e, tüyden, bir kıldan, e, dişin, bir dişindeki bir e, hücre bulduklarında buradan yeniden o türü gen teknolojisi kullanılarak e, oluşturma, o türdeki o canlıyı yeniden e, ortaya çıkartma ve kendi doğal ortamında yaşatma. Bu meslekte e, revivalist olarak karşımıza çıkıyor. Soyu tükenen e, canlıları yeniden e, gen teknolojisini kullanarak e, dünyaya getirebilir miyiz? Çöp mühendisliği. Evet, bu çok ütopik değil, ütopik diye başladık ama e, maalesef dünyamızın e, kötü bir sonucu diyebiliriz. E, etrafımızda çok fazla, sizler de görüyorsunuz, israf var. Çok fazla çöplere giden e, malzeme var. Gerek çevre kirliliğinden başlamak üzere. Ama bu çöpler artık öyle bir noktaya geldi ki e, çöpleri ayrıştırmak ve bu konuda bunu tekrar hayatımıza kullanılır, kullanılabilir hale getirmek için uzmanlara ihtiyacımız var. Ee, endişe verici bir atık sorunu, çöp sorunu karşımızda. Bu artık çok önemli bir hale geldi. Çöp mühendisleri milyarlarca tonluk çöplerin doğru şekilde değerlendirilmesi ve geri dönüşüme kazandırılması konusunda çalışmalar yapacak insanlar. Artık çöpler bir mesleği içinde barındıracaklar. Yine bir başka mesleğimiz dijital rehabilitasyon danışmanlığı. Evet, nedir dijital rehabilitasyon danışmanlığı? Gün içerisinde tükettiğimiz inanılmaz derecedeki dijital bilgi, dijital rehabilitasyon ve danışmanları ortaya çıkartacak. Uzmanlara göre geleceğin en iyi işlerinden bir tanesi dijital girdilerin aşırı tüketiminden detoks yapmalarına yardım edecek. O kadar çok biz dijital veri tüketeceğiz ki, tüketiyoruz şu an e, hayatımız içerisinde de. Artık bunları e, yani bir psikolojik danışman gibi düşünün. E, dijital verilerden, e, tüketiminden kaynaklanan e, obezite gibi düşünün. Yani bunu tedavi için bizim bir uzmana ihtiyacımız olacak. Şu anda da bu net bir şekilde gözüküyor. E, vücut parçası üreticiliği. Evet, bu, bu da size biraz böyle e, ilginç gelebilir. Vücut parçası üreticiliği, organ nakli ve bunun için beklenen, yıllarca beklenen süreler belki de artık e, tarihe karışacak. E, doktorlar hastaların kendi hücrelerini kullanarak büyütülmüş ve üç D yazıcıları da özel olarak tasarlanmış, sipariş edilmiş, e, hazırlanmış organları üretecek ve bunları biyomedikalden bahsetmiştik. Biyomedikal mühendisliği, bunlar vücut parçası üreticileri, bunlar entegre çalışacak meslekler. Ee, ve belki de bir böbreğimiz, e, ciğerimiz, herhangi bir uzvumuzda bir sorun olduğunda kendi hücremizden alınarak buradan yeniden aynı organ üç D yazıcılar aracılığıyla üretilecek ve insanlar bunu kullanacak, sağlık problemlerinin büyük kısmının önüne de geçilecek diye düşünülüyor. Evet, yine bir başka mesleğimiz Okülarist. Okülarist nedir? Vücut parçası üreticiliğinin bir başka uzmanlık alanı. Hani hastaneye gittiğimizde göz doktoru, işte kulak burun boğaz doktoru, öyle düşünün. Bu vücut parçası üreticiliğinin gözle ilgili olan kısmını, gözlerin üretimiyle ilgili. Okülarist e, protez, okülarist, oküler protez olarak karşımıza çıkıyor. Yapay e, gözler inşa etmek e, olarak tanımlayabiliriz. E, Daha önce dediğim gibi bir önceki anlattığımız mesleğin devamı olarak algılayabilirsiniz. Ve e, artık meslekleri biraz daha e, ileri doğru taşıyalım. Zihin transferi uzmanı. Zihin transferi. Beynimizde doğduğumuzdan beri kayıtlı olan bilgilerin, bunlar bir veri olarak beynimizde hepsini e, depoluyoruz, e, silmiyoruz, e, kayıt altında tutuyoruz. Bunları acaba e, bir başkasına, bir başka canlıya transfer edebilir miyiz? Robot teknolojisini, yapay zekanın bu kadar gelişeceği geleceğin dünyasında biz kendi zihnimizdeki bilgileri bir başkasına transfer edebilir miyiz? Veya zihnimizdeki bilgileri bir dijital e, dataya e, döndürüp, bir dijital cihaza aktarıp sonra zihnimizi sıfırlayıp tekrar yükleyebilir miyiz? Bir bilgisayar gibi düşünün. Format atıp yeniden eski bilgileri, e, eski tecrübeleri ekleyebilir miyiz? Biraz e, uçuk gibi gözüküyor ama bu da geleceğin meslekleri arasında e, tanımlanıyor. Evet, yine bir başka e, sıra dışı meslek olarak söyleyebileceğimiz rüya tasarımcılığı. Düşünsenize, rüyalarınızı bir önceki günden tasarlıyorsunuz ve uykuya öyle yatıyorsunuz. İstediğiniz rüyayı görüyorsunuz. Çok ütopik geliyor değil mi? Belki bunların gerçek olduğu bir dünyada yaşayabilirsiniz. Neuralink, yapay zeka, arttırılmış gerçeklik bize rüyaları tasarlayabileceğimizle ilgili ciddi veriler sunuyor. Rüya tasarımcılığı da yine geleceğin meslekleri arasında tanımlanıyor. E, Fintech, finansal teknoloji olarak karşımıza çıkıyor. Yeni nesil bankacılık olarak da bunu tanımlayabiliriz. Geleceğin dünyasında e, uzmanlar bunu e, bir on yıl, on beş yıl içerisinde, belki de çok daha kısa bir süre içerisinde bugünkü anladığımız şekliyle bankacılığın olmayacağını, şu an bankaların yaptığı işlerin yüzde seksen doksanının yapay zekaların, e, elimizdeki küçük teknolojik aletlerin yapacağını, dolayısıyla bankacılık başka bir alana yönelecek. Bu da fintech olarak karşımıza çıkıyor. Eğer birazcık araştırırsanız bazı bankaların bu alanda şimdiden çalışma yaptığını göreceksiniz sevgili gençler. Yine bu mesleklerden artık hızlı hızlı söylemek istiyorum. İsim isim geçeyim biraz da. E, duygu tasarımcılığı. Evet, duygularımızı tasarladığımızı düşünün.
yaşamak istiyorsunuz. Şey, duygu, bir duyguyu yaşamak istiyorsunuz. Mesela sevinmek istiyorsunuz. Sevgi duygusunu tasarlıyorsunuz ve seviniyorsunuz. Üzülme duygusu istiyorsunuz. Size üzülme duygusu tasarlanıp yükleniyor. İşte bunlar zihin transferiyle aslında ortak olarak düşünecek meslekler. Holoportasyon. Evet, bu da yine geleceğin meslekleri olarak tanımlanan mesleklerden bir tanesi. Bu teknoloji sayesinde HoloLens gözlükleriyle bir başka mekanda bir arkadaşınız ile e, görüntülü konuşmanın bir ileri teknolojisi olarak düşünün. E, çok farklı bir şehirde başka bir mekandaki birisini arıyorsunuz ve karşınızdaki koltuğa oturuyor, karşılıklı sohbet ediyorsunuz. E, gözünüze taktığınız bir gözlükle bunu bu, bu şekilde yaşıyorsunuz. Kişi karşınızda üç boyutlu olarak duruyor. Bugünkü görüntülü konuşmanın bir ileri teknolojisi olarak karşımıza çıkıyor. Evet sevgili gençler, geleceğin meslekleriyle ilgili e, sizlere söylemek istediklerim, tanıtmak istediklerim, tabii bunlarla sınırlı değil ama bizim şu an söylemek istediklerimiz bunlar. Son olarak size birkaç şey daha bahsedip videomu bitirmek istiyorum. Şimdiye kadar tanıtımını yaptığımız meslekler şu an kulağımıza her ne kadar ütopik gelse de çok yakın bir tarihte bu mesleklerin gündemimize geleceği öngörülüyor. Bunları tasarlayacak kişiler ise yavaş yavaş iş hayatına katılmaya başlayan Z kuşağı diye tanımlanan siz sevgili gençler olacaksınız. Dijital dönüşüm, Endüstri dört sıfır, strateji, pazarlama, marka yönetimi ve bu konularda şirketlere yol haritasını sizler belirleyeceksiniz. Öyle gözüküyor. İş dünyasında da iş dünyasına da bu konuyla ilgili artık ciddi anlamda uyarılarda bulunuluyor. Uzmanlar tarafından Z kuşağının bu dönüşümünü dikkate alın. Buna göre çalışmalar yapın. Z kuşağı ile çalışmak için, yani bizler, yetişkin insanlar, sizlerle çalışmak için hiyerarşileri artık biraz esnetmemiz gerekiyor. Özgür çalışma ortamları ortaya koymamız gerekiyor. Adil ücret yönetimi politikasını artık işverenler ortaya koyması gerekiyor. Blockchain teknolojisi, işte yapay zeka, bu kadar bilgilerin aslında gizli kalmayacağı bu yeni dünyada her şeyin uzatmadan söyleyeyim şeffaflaşması gerekiyor. Bilgisayar ve internet hayatlarımızın vazgeçilmez bir parçası oldu artık. Hele Z kuşağının artık vücudunun bir organı gibi görüyorum ben. Gençlerin büyük bölümü meslek seçiminin tercihlerini bilgi sistemleri, bilgisayar, yazılım, elektronik mühendisliği alanlarından yana kullanıyor. Yani bizim anlattığımız alanlardan yana kullanıyor. Etrafınıza sorduğunuzda bunu görürsünüz. Girişimciliği tercih edenler ise bu alanlara ek olarak sağlık, gıda, teknoloji, az önce söylediğim fintech, e-ticaret gibi alanlara yöneliyor ve bu alanlarda öne çıkıyorlar. Ancak bu noktada kendilerinden önceki kuşaklardan farklı olarak geleceğin mesleklerini tasarlamaya yönelik girişimlere de öncülük ediyorlar. Dijital dönüşüm, Endüstri dört sıfır gibi küresel anlamda rekabeti şekillendiren gelişmeler ekseninde Z kuşağı geleceğin mesleklerinin oluşmasına öncülük edecek.
Robot veterinerliği, gen terapistliği, sanal gerçeklik, az önce söyledim holoportasyon uzmanlığı, etik hackerlık, duygu tasarımcılığı yine bahsettik, bilgi madenciliği, elektronik gazetecilik, beş duyu organ, beş duyu reklam tasarımcılığı, yapay zeka pazarlamacılığı, rüya gerçekleştiriciliği, yapay organ imalatçılığı gibi meslekler şimdi bizlere çok uzak gelse de fütüristlere göre yirmi yıl içerisinde hayatımızın merkezinde olacak bunlar. Ayrıca bunların dışında hep dijitalden bahsettik ya, bir konuyu da söylemeden videoyu bitirmek istemiyorum. Tarım ve hayvancılık, doğal ürün yetiştirme, dikey tarım. Bunlar da geleceğin vazgeçilmez meslekleri, insanların en çok ihtiyacı olan şeyler arasında gözüküyor. Birçok mesleğin kaybolacağı ve şu an adını bile bilmediğimiz söylediklerimiz var ama adını bile hiç bilmediğimiz sayısız yeni mesleklerin ortaya çıkacağı, çıkacağı yakın geleceğe hazırlanan siz değerli gençlere iletmek istediğim son mesajım şu. Bu büyük değişim ve dönüşüm sonucunda ortaya çıkacak olan yeni dünyada bilgisiyle değer üretebilen, güçlü bir psikolojik altyapıya sahip olan ve inançlarına bağlı kalarak doğal, yani parantez içerisinde söylüyorum, sağlıklı kalabilen bireyler gelecekte aranan kişiler olacak. Hangi mesleği yaparsa yapsın aranan kişiler olacak. Hepinize mutlu, sağlıklı, güzel bir gelecek diliyorum. Geleceği inşa etmek bugün yapılan bir iştir sevgili gençler. Lütfen bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımızı takip etmeyi de lütfen unutmayın.